Online bir insan, ona göre gün san. Influencer bir insan, ona göre gün san. Havalı bir insan, ona göre gün san. Yoğun bir insan, ona göre gün san.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre gün san.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç öncesinin bu bölümünde Kasımpaşa Galatasaray maçını konuşacağız. Yarın saat on altıda, pazar günü on altıda oynanacak bu maç. Bir gündüz maçı, İstanbul'da bir gündüz maçı izleyeceğiz. Ee, Galatasaray altı puanlık farkını korudu derbi, derbi maçından sonra ve bu aslında yedi puan olarak kabul ediliyor. Çünkü ikili avarajla Galatasaray'da olduğu için ve bundan sonra on iki maç kaldı Galatasaray'ın önünde. Ee, tabii ki ciddi bir avantaj. Formasyon değişti. dört iki üç birde devam edeceğini düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Haliyle savunmada ve orta sahada çok bir değişiklik beklemiyorum. E, tıpkı geçen sezon olduğu gibi daha dengeli bir şekilde oynayacağını Galatasaray'ın. E, savunma disiplinini çok fazla elden bırakmadan, sezon başında olduğu gibi çok yüksek şiddetli prese yönelmeden daha dengeli bir şekilde maçları bitireceğini e, ve en az kazayla, en az hasarla ligin sonunu getirmeye çalışacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Bunu hangi on birle yapar? Kasımpaşa maçı nasıl geçer? Sizin de değerli yorumlarınız eşliğinde e, birlikte değerlendirelim istiyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Galatasaray'ın son kupa maçında Konyaspor'la sıfır sıfır berabere kaldı. Pozisyon üretmekte çok zorlandı ve e, fair play kuralıyla daha az kart gördüğü için gruptan çıkmayı başardı. Bayağı riske attı aslında. E, ama on bir de riskliydi. Yani hiç rotasyon denilmeyecek bir on bir sahadaydı. Tamamen yedek ağırlıktı. Artık ne olacaksa olsun de- demişti Okan Buruk. E tabii bireysel olarak da bazı oyuncular bonservis, mesela Cuesta önemli bonservis verilmiş bir oyuncu. E, yani yedek olabilmesi gerekiyor aslında birçok oyuncunun orada. Ya, yapılan yatırımlara karşılık olarak. Belki o bir e, soru işareti oluşturmuştur bazı yedek oyuncuların performansı ama bence yine soru işareti şuydu. Şimdi Galatasaray'ın çok belirgin bir oyunu da yok açıkçası. E, yani sahadaki on bire göre bir oyun belirleniyor. Ve o oyun değişebiliyor, formasyon değişebiliyor. İşte bu Rize maçından sonra o güne kadar biraz daha üçlü savunmaya yatırım yapılıyorken, e, sağ stoper alınmışken, kanat bek alınmışken Rize maçının ikinci yarısından sonra tekrar dört iki üç bire dönüldü. E, ve şu anda dört iki üç bir ile mevcut kadro daha randımanlı oynamaya başladı. Lemina'yı kazanıyorsunuz çünkü. Sarı'yı on numaraya atabiliyorsunuz. Ve otomatikman daha dengeli bir oyun ortaya çıktı Galatasaray'da. E, ama sahadaki on bir biraz belirliyor Galatasaray'ın oyununu. O yüzden bu tip maçlarda, kupa maçlarında böyle çok dengeli bir rotasyonda göremiyoruz. Yani siz oynamayın, siz oynayın gibi kararlar oluyor ve bambaşka maçlar izliyoruz. E, siklet farkı da var tabii. İlk ideal on bir ile yedek oyuncular arasında hem oyun tarzı farkı var hem seviye farkı da var. O da bir E, tabii gö- göze battı bu maçtan sonra ama bir kaza yaşamadı Galatasaray. Diğer maçtan istediği skor gelince. E şimdi tabii ki farklı bir Galatasaray izleyeceğiz. E, bambaşka bir Galatasaray izleyeceğiz. Tabii oradaki oyuncuları bireysel olarak da ben e, çok da fazla geleceğe yönelik işte şundan olmuyor bundan oluyor gibi de değerlendirmemek gerekiyor. Çünkü hem çok ideal bir oyunda oturmuş değil şu an Galatasaray'da. Bir arayış içerisinde. Daha doğrusu sahaya çıkan on birden bir oyun bekliyorsun. Ve o on birde rotasyon denilmeyecek kadar bambaşka bir kadro olduğu için bireysel olarak da oyuncuları değerlendirmek çok zordu. Yani daha Galatasaray'ın ideal on birde birer ikişer adamları serpeştirmek, daha farklı isimleri serpeştirmek bence daha ideal olacaktır. Ama bu maçın hikayesi tamamen farklı. Kasımpaşa maçı Galatasaray çok ciddi bir avantajı bulunduruyor elinde. Derbide bence istediği skorlardan bir tanesine aldı Galatasaray. Ee, Az önce bahsettiğim gibi derbiden sonra da konuşmuştuk. Bence Galatasaray'ın bundan sonraki yolu böyle olacak. Bu tarzda oyunlar oynayacak. Savunmada kolay kolay eksik yakalanmamayı tercih edecek. Belki Eren Elmalı'yı biz bayağı daha sigorta bir sol bek gibi göreceğiz. Daha Frankowski özgür, özgür bıraktı. Eren Elmalı'nın daha geride kaldığı. E, orta sahada Torreira, Lemina zaten çok tutucu bir orta saha oldu. Kolay kolay geçiş vermezler her iki Süper Lig seviyesinde. Haliyle Galatasaray dengeli dengeli sonuca gitmeye çalışacak. Ve Kasımpaşa'da o dengeli oyunla sonuca gitmek için ideal rakiplerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü savunmada ciddi problemler yaşıyorlar. Burada form tablosu da ortada. Yani offside uygulaması da böyle bir özellik de var. Maçlardan önce karşılaştırmaya bakıyorsunuz. Takımların son maçlarında ne oynamış, kadroya baktığınızda muhtemel on birleri görebiliyorsunuz. E, o da yeni bir özellik. Yani siz de sabit yorumlarda indirebilirsiniz. Hızlı bir canlı skor uygulaması. E, yani Kasımpaşa son maçı tabii ki genç takımı beş yedi Göztepe'den kupayı U on dokuz takımıyla çıkmayı tercih etti biliyorsunuz. Ama e, ligde de yani pozisyon vermeme konusunda çok sorun yaşayan bir takım Kasımpaşa. Haliyle Galatasaray'ın biz Kasımpaşa'ya çok fazla alan bırakmayalım. Ne, ne olur ne olmaz. Yani Da Costa'sı var, osu var. Hani Mamadou Fall'u bir anda serseri kurşun gibi e, sıkıntılı işler çıkartabilirler. Biz alanlarımızı kapatalım. Orta saha savunma hattı yapışık olsun. Orta saha yine kalabalık olsun. Mutlaka ön tarafta Osimhen gibi bir silah var. Mutlaka Kasımpaşa savunması arasında biz fırsat buluruz ve sonuca gideriz fikrinde olacaktır. Bence bu da doğru bir yol şu anki mevcut durumda. Galatasaray'ın dört iki üç birinde doğru stratejinin bu olacağını düşünüyorum ve böyle bir maç izleyeceğiz Kasımpaşa karşısında. Ya Kasımpaşa'ya karşı inanılmaz e, pres yapalım, çok alanda hücum edelim gibi bir e, fikrin zaten e, sonuç vermeme ihtimali de var ve gereksiz bir şekilde risk alabilir Galatasaray. O nedenle daha kontrollü bir oyun oynanacağını düşünüyorum ben Galatasaray tarafından. Bunu hangi on birle yapar ona bakalım hemen. E, şimdi Galatasaray'ın artık sezon sonuna kadar aşağı yukarı ki Morata gelince muhtemelen o da bu formasyonu kanat forvet gibi oynayacaktır. E ben savunma dörtlüsünün çok değişeceğini zannetmiyorum. Tekrar üçlüye döneceğini açıkçası zannetmiyorum. E, kalede Muslera devam eder çünkü derbide iyi maç çıkarttı. E, sezon sonuna kadar da Muslera kalede olacaktır. E, savunma Abdülkerim Davinson ikilisi Cuesta'nın form durumuna bak, daha doğrusu seviyesine bakılınca e, zaten biraz bu formasyonu geri döndürme kararını verdiren isimlerden bir tanesi de Cuesta oldu. Çünkü sağ stopere gerçek anlamda orada seviyeyi çok yukarı çekecek bir oyuncu eklenmediği için e, bu formasyonda o zaman ısrar etmeye gerek yok. Eren'i atalım, dörtlüye dönelim. En azından daha alışkın olduğumuz bir formasyon. E, sağ dağılımı daha dengeli oluyor gibi fikir ortaya atıldı muhtemelen ve e, Abdülkerim Davinson da uyumlu bir ikili. Geçen sezondan devam eden bir ikili. E, Frankowski sağ bekte devam edecek ve dediğim gibi burada daha çok Eren Elmalı'yı biz e, ataklara daha az katılırken göreceğiz diye düşünüyorum. Frankowski daha özgür kılmak adına, onu daha fazla hücumda kullanmak adına. Yoksa oyuncuyu köreltmenin çok manası yok. Çünkü Frankowski e, yüzde yetmiş hücum, yüzde otuz savunma performansıyla dikkat çekecektir. E, tabii belli bir temposu var, çabukluğu var ve bunlar yeterli savunma katkısı verdirecek özellikler Frankowski özelinde. Ama Frankowski'nin transfer edilme nedeni rakip ceza sahası etrafında yapacakları etkili kenar ortaları, sürpriz şutları, çift ayağını kullanarak oyunun içine katılması. E, o nedenle Frankowski daha da özgür, özgür bırakmak adına hücumda Eren'in e, ki atletizmi de fena olmayan bir oyuncu, çok fazla hücuma katılmayınca da savunma duruşu daha net, daha belirgin oluyor Eren'in. Böyle devam edecektir. Zaten Lemina takıma eklendikten sonra otomatikman kompakt olma aşısı vuruyor Mario Lemina. Yani böyle on beş maç yirmi maç üst üste oynamasına gerek yok bu tip oyuncuların. Sahaya çıktığı anda e, Galatasaray daha birbirine yakın oynuyor. Bunu zaten öncesinde de söylemiştik. Bunu derbisi, derbide de gördük. Yani Rize maçında değerlendirmem olmuştu. Lemina kendiliğinden takımı yapıştıran bir oyuncu. E, sekiz numaralardan bir tanesi olduğu zaman ve derbide ne kadar büyük fark yaratan bir oyuncu olduğunu gördük. Yani e, savunma açısından hem Davinson var stoperde, şu anda birebir geçilmeyecek bir oyuncu kolay kolay. Bir de önüne Lemina eklenince ki yanında Torreira varken gerçekten Galatasaray'ın geçiş yeme, kontra yeme ihtimali çok aza indirgeniyor. Yani bireysel özellik sebebiyle en başta yani. Bu adamlar varken Lemina, Torreira arkasında Davinson da bekliyorken ve bu, bu hat orta sahadaki ikili ve dörtlü savunma hattı birbirine yakın bir de yapışık oynuyorsa, hele ki o altılı kolay kolay bozulmuyorsa, yani Süper Lig seviyesinde çok fazla o bekle stoper arasında koşu yapacak ya da driblingle hatları kıracak, o dengeyi bozacak çok fazla bir takım da yok zaten. E, haliyle O yüzden diyorum yani sezon sonuna kadar bu altılı, altılının sağlayacağı denge Galatasaray şampiyonluk yolundaki en büyük avantajı olacaktır. Ve Mario Lemina e, bu uğurda çok kritik bir transfer oldu. Yani devre arasının en kritik transferi diyordum ben zaten. En önemli transferi diyordum. E, ve bu da ortala, yani ortaya çıkmaya başladı neleri değiştirebileceği konusunda. Bu altılı hat önemli ve bunun ben çok bozulmaması gerektiğini düşünüyorum. Ön tarafa geldiğimizde bence Gabriel Sara Günsan'la maçın anahtar oyuncusu olacaktır. Çünkü şimdi evet dengeli tutucu bir takım oldu böyle Galatasaray. Ama ne olursa olsun hücumda fark yaratmak için biraz farklılığa ihtiyaç var. O farklılık kanat forvetlerde de olabilir ki o konuya geleceğim. Ama Gabriel Sara'nın da artık hücumda biraz daha e, farklı sorumluluk alması gerekiyor. Bir düşüş var ofansif anlamda Gabriel Sara'da. E, yani biraz yine takım kurgusundan kaynaklı da olabilir. Yani biraz arada kalıyor çünkü orada. Orta saha mı, hücuma yakın, ikinci forvet mi tam belli değil. Ama mesela derbi maçında özellikle savunmanın da biraz derinde kalmasının etkisi vardı. Yani savunma bu altılı hat biraz daha derinde karşılayınca, orta sahanın gerisinde karşılayınca Gabriel Sara büyük bir alanda yalnız kaldı. Kasımpaşa'ya karşı biraz daha öne doğru itecektir savunmayı Galatasaray. Biraz daha önde kapatacaktır rakibini. Bu yani şiddetli pres anlamında değil, daha orta saha civarında takım savunmasını kurgulayacaktır. Haliyle Gabriel Sara'yı biraz daha hücuma yakın kullanabilir. Ee, ama Sara'nın da yani orta sahadaki sekiz numaradaki özelliklerinden farklı olarak ki aslında yapacağı ve Championship'te daha fazla gösterdiği özellikler bunlardı. Topla sallanıp bir şut atmak, bir kilit pas, bir ikiye bir yapmak. Yani bunları sezon başında çok daha iyi yapıyordu. E, derbide attığı golü hatırlayın Fenerbahçe deplasmanında. Yani bayağı beceri golüydü o. Kalabalık arasından çıkıp bir de topa çok iyi yatmıştı, preseyi vurmuştu. İşte o aksiyonlardan daha fazla göstermesi gerekiyor. Bu bölge o bölge çünkü. Yani Gabriel Sara'nın daha on numara pozisyonu itilmesi, top rakipteyken üç orta saha varmış gibi enerjik kalmak ama top Galatasaray'dayken bir on numaraya sahip olmak hücumdaki fark yaratma konusunda. Gabriel Sara'nın bu kısmını biraz hatırlaması gerekiyor kendi özelliklerini. O nedenle maçın anahtar oyuncusu olacaktır. Eğer ofansif tarafta Gabriel Sara kendisini göstermeye başlarsa öndeki üçlü de daha etkili oynar. Özellikle Osimhen'e çok fazla katkısı olur. Ve bu ikilinin de daha anlamlı hale gelir. Lemina Torreira ikilisi de daha net bir tercih sebebi olur. E, haliyle o Gabriel Sara bu maç ve sonrasındaki birçok maç için anahtar oyuncu olacaktır diye düşünüyorum. E, evet, kanat forvetler de bu konuda önemli. Şimdi Şalay Barış Alper derbide tabii ki tercih edilebilir. Çünkü oradaki beraberlik İyi, kötü sonuç değilin ötesinde iyi de bir sonuçtu Galatasaray için. E, haliyle daha dengeli kalmak adına iki tane fizikli Barış Alper Şalay bekleri tercih, kanat forvetleri tercih edilebilir. Rize maçında da bu ikili oynamıştı. Ama rakibini biraz daha açmak, açmasını gerektiği maçlarda Galatasaray'ın bu isimlerden birinin daha topla e, yine yaratıcı işler yapacak birisi olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. E, Yunus bu isim olabilir ama cezalı bu maçta. Haliyle Ahmet Kutucu sanki böyle bir formasyona denenebilir. Ahmet Kutucu da eleştiriliyor. E, son kupa maçında da forvette oynadı. Performansı düşüktü. Ama dediğim gibi o kupa maçına gerçekten ben özellikle cımbızla oyuncu seçmekte e, çok taraftar değilim. İdeal olmayan bir takımda oyuncular ol-, olduğundan daha da kötü gözükebilir. Ya Ahmet Kutucu da tek başına fark yaratacak bir oyuncu değil. Al topu üç kişiyi geç uzak öyle bir oyuncu değil yani, daha takım oyuncusu. Hücumcu evet, sürprizli işte olabiliyor. Ö-, özellikle Eyüpspor'da bu sezon çok yaptı. Sürprizli şutlar, sürprizli kilit paslar vesaire. Ama bir takım oyuncusu yani. Etrafında opsiyonlar bekler. Haliyle daha ideal bir Galatasaray içerisinde o yaratıcı işler yapacak kanat forvet rolünde neler yapabilir görmek gerekiyor. Burada ya Barış Alper ya da Şalay'ın yerine Ahmet Kutucu oynayabilir diye düşünüyorum. Ee, yani Şalay Kutucu da olabilir. Barış Alper'in de formu iyi değil çünkü. Ya da Barış Alper yine sağ önde kalır. Ahmet Kutucu e, sol taraf, sol forvette olur. Tabii burada ideali aslında Frankowski'nin önünde daha on numara özellikle daha bekini devreye sokacak bir oyuncunun olması. O yüzden Yunus olsaydı Yunus sağ önde, Barış Alper terste ya da Şalay terste daha ideal olurdu. E, ama, ama Ahmet Kutucu'nun sağ öndeki performansında çok emin değilim. Yani o, o zaman içe kat edip çekeceği şutları yapamaz hale gelir. E, sağ önde çok kafama oturmadı. O nedenle yine eğer o on birde çıkarsa solda oynar gibi gözüküyor. Direkt Şalay Barış Alper'le de çıkabilir bu arada. Yani o da sürpriz olmaz çünkü en son zaten öyle oynuyordu. Ve Osimhen, e, Osimhen zaten tek başına sezon başından bu yana, Ekim ayından bu yana, geldiği günden bu yana tek başına birçok maçta savaştı ve bu formasyon biraz da o kimliğini daha da öne çıkartacak formasyona geldi. Çünkü tanım da oldu. Yani Osimhen artık tek dokuz arkasında üç tane gezgin oyuncu var. iki tane dinamik sekiz numara var. Biz burada topu kazanacağız. Sana bir şekilde o topu atacağız. Sen de tek başına ya her zaman olduğu gibi işi çözmeye çalışacaksın ee, diye bekleyecek Galatasaray ve Osimhen de yine bu lig özelinde çok güçlü bir hücum setleri olmamasına rağmen tek başına o büyük fiziksel farkıyla işi çözüyor. Rize maçında çözdü. Yani kontrolü zor bir oyuncu, her seviye için zor bir oyuncu.
E, sezon sonunda şimdiden kapışmalara başlanmış mesela. Yok Arsenal, yok United. Yani zaten o seviyelerin oyuncusu. Yani çok yüksek bonservislerin oyuncusu. Haliyle Galatasaray bu lüksten sezon sonuna kadar faydalanacak ve bu formasyonda aslında Osimhen'imiz var nasıl olsa formasyonu. Yani dengeli kalalım. Ön tarafta Osimhen bir şekilde bu işi çözecek formasyonu. Ee, ama her zaman hatırlattığım bir şey var. Osimhen aslında daha güçlü bir set oyunu içerisinde Galatasaray kullansaydı özellikle Avrupa maçlarında biraz içimde kaldı o. Osimhen gibi dokuz numara sahip olmasına rağmen onu sadece koştur koştur oynatmak yerine daha dengeli sete oturmuş bir takım içerisinde o bağlantılara da gelen, e, göğüs paslarını yaptığı, iki birlerini yaptığı bir Osimhen'i izlemek isterdim özellikle Avrupa serüveninde Galatasaray'ın. Bence orada yeterince iyi kullanılmadı takımın geri kalanından ve oyun eksikliğinden kaynaklı. Ama ligde tek başına zaten birçok problemi çözebilecek bir oyuncu ve Galatasaray'ı da ipi göğüslemesi için e, çok büyük bir koz olacaktır. Bugüne kadar öyleydi. Bundan sonra da öyle olacak. Böyle maça dair notlarım benim. Maçtan sonra yine buradayız. E, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. E, bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.